Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel nefis çiğ köfte yapıyoruz. Ben pek fazla hazır çiğ köfte almayı tercih etmiyorum. Büyük oğlum da çok seviyor. Elimden geldiği kadar evde yapıyorum. Birkaç günde yiyor. Beslenmesine bile koyuyor, öyle diyebilirim. Öncelikle 3 su bardağı kadar esmer çiğ köftelik bulgurumu ıslattım. Çok fazla yoğurmak istemiyorsanız 3 su bardağı, 2 su bardağı sıcak su ilave edebilirsiniz. Ama daha böyle çiğ köfte gibi sert olmasını istiyorsanız da 1 su bardağı kadar da su ilave edebilirsiniz. Öncelikle ıslatıp biraz beklettim. Daha sonra çiğ köfte tepsime aldım. Üzerine bir ya da boyutuna göre 2 tane soğanı rendeleyelim. Suyunu sıkalım, ilave edelim. Daha sonra da 5-6 diş sarımsak ilave ettim. Onları biraz yoğurduktan sonra isotumu zeytinyağında bekletiyorum bir 5-10 dakika. Isotumu yavaş yavaş ilave ediyorum. Salçalarım, acı biber, tatlı biber, domates, ne varsa evde kullanabilirsiniz. Salçalarımı ilave ettim. Burada tabii sürekli her aşamada güzel güzel yoğurmanız gerekiyor. Gerçekten çiğ köfte yapmak da tabii ki biraz zor. Direkt kuru bulgurdan öğütmek zor. Hani bunu uğraşıyoruz, bayağı yoğuruyoruz. Gerek yok. Ben evde ıslatarak yapıyorum. Hem daha kolay oluyor. Çiğ köftemizi güzelce yoğurduktan sonra baharatlarımızı ilave edelim. Tuzumuzu kontrollü ilave edelim. Salçalarımız tuzlu olabilir. Kimyon, karabiber, tuz, kırmızı biber, kırmızı acı biber, tatlı biber, ne isterseniz baharatların hepsini kullanabilirsiniz. Zeytinyağını tabii ki de ve nar ekşisi de ilave edip güzelce yoğurmanız yeterli ve çiğ köftemiz hazır. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun.